Rusya donanmasına ait bir savaş gemisi, Karadeniz'in güneybatısından kuzeye doğru seyir halindeki bir kargo gemisine uyarı ateşi açtı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, bir Rus savaş gemisinin Ukrayna'nın güneyindeki İzmail Limanı istikametine giden kargo gemisine uyarı ateşi açtığı bildirildi. Bakanlık, Telegram üzerinden yaptığı açıklamada, gemiyi durmaya zorlamak için bir Rus savaş gemisinden hafif otomatik silahlarla uyarı ateşi açıldı, ifadelerine yer verdi. Açıklamada ayrıca, Vasili Bykov Rus devriye gemisinin Palau bandıralı, Şükrü Okan isimli gemiye, gemi kaptanının denetim için durma ihtarına yanıt vermemesi üzerine otomatik silahlarla ateş açtığı iddia edildi. Askerlerin Kamov Ka-29 helikopteri, taarruz nakliye zırhlı helikopteri ile gemiye çıkarma yaptığı belirtilen Savunma Bakanlığı'nın açıklamasının devamında, denetim grubu gemideki çalışmalarını tamamladıktan sonra Şükrü Okan gemisi, İzmail Limanı istikametine doğru yoluna devam etti, denildi. Türk Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkili ise Romanya'ya giden bir gemiyle ilgili bir olay yaşandığından haberdar olunduğunu ve Ankara'nın konuyu araştırdığını aktardı. Türkiye'den olaya ilişkin resmi ya da gayri resmi herhangi bir açıklama gelmiş değil. Pazar günü meydana geldiği belirtilen hadise, Moskova'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çıkmasından bu yana ticari bir gemiye açtığı ilk ateş. Rusya, anlaşmadan çekilmesinin ardından Ukrayna limanlarına giden tüm sivil gemilerin de potansiyel olarak silah taşıdığı şeklinde değerlendirileceği uyarısında bulunmuştu.